Bir Valorant oynayabilir. Ama benim yarın biyoloji proje ödevim var. Neyse boş ver proje ödevini. Bir Cyberpunk mı oynasam veya bir Stardew Valley çöp. Bir Cyberpunk veya bir 2 yıldır Assassin's Creed Odyssey'i bitirmiyorum. LoL mu oynasam ya? Zaten LoL'den ban yedim. Derslerim düşüşte. Boş ver. Cyberpunk veya şuradan PUBG mi oynasam? Apex, Diablo, God of War. Ah, tamam, Valorant.
İşaret.
Kolundan ne ses geliyor biliyor? O adam one tap attı beni. Sonra geldim.
Biz Yoru'ya ne yaptık? Bir açıklama yapabilecek. Açıkla bakalım.
Üzdüm.
Oğlum dedin ya anasının amından çıkmayanlar girmesin diye amına.
<laughs>
Çocuk psikolojisi bozuldu.
Şimdi arkadaşlar eğer bu uzayı yok etmek istiyorsak bizim bu uzaylının yapısını anlamamız gerekiyor. Bunun için uzaylının kafatası özür dilerim. Mustafa Bey'in kafatası kalmış. Evet. Bu bizim normal bir insan kafatası incelememiz lazım ki. Çünkü bu uzaylının kafatası insan kafasına çok benziyor arkadaşlar. Şimdi işte konumuz olarak işleyelim bu kafatasını. Siz daha rahat anlayın. Şimdi burada ne varmış arkadaşlar? Frontal process of maxilla varmış arkadaşlarım. Bakın bu neymiş arkadaşlar? Bakın burun tam burası. Biz burasına vurursak burnun burası ayrılıyor arkadaşlar. Frontal process of maxilla arkadaşlar. Burası ayrılıyor. Bakıyoruz interface suture ne? Bakın bu da burası arkadaşlar. Önce burayı indiriyorsunuz, sonra burayı. Sonra da bakın ne bu? Nasofrontal suture. Burayı indiriyorsunuz. Tamam, burayı indirdiğiniz zaman bunun burnunun üstü düşecek arkadaşlar. Bunu yapıyorsunuz, tamam mı? Bunun içinde bazı silahlar var. Bunları kullanırız, ben size söyleyeceğim onu. Bakın şurada bir yapı var, gördünüz mü? Bunu takip ediyoruz. Neymiş bu? Orbital surface of orbital plate of the frontal bone. Arkadaşlar burası önemli. Bakın bu ne? Burayı yaparsak gözü düşer arkadaşlar. Gözü düşerse gözü kör olur. Bu yüzden orbital surface of orbital plate of frontal bone'ye <laughs> arkadaşlar buraya özen gösteriyorsunuz. Gözü kör olursa bir gözü kör alır ve bize saldıramaz arkadaşlar. Obezini kullanamaz. Arkadaşlar bakıyoruz. Neymiş bu? Inferior orbital fissure arkadaşlar bakın.
Inferior orbital fissura'ya saldırıyorsunuz. Bakın burası gidiyor. Burası giderse ne olur? Gözü düşer. Yani kör edebiliriz onu arkadaşlar. İki odak noktamız var. Inferior orbital fissura ve orbital surface of orbital plate of frontal bone. Buralara gidiyorsunuz. Sonra ayrıca bakın şurası var. Bu neymiş? Orbital plate of frontal bone. Siz sadece göz yapılarına saldırırsanız yeter. Ama bak başka şeyler de var. Mesela obez ısırabilir. Buna karşı ne yaparız? Bakın burada bir şey var. Neymiş bu? Intermixillary suture. Bakın siz bunu yaparsanız şurası ayrılır obezin. Ayrılırsa dişleri de şey olur. Bu yüzden buraya saldırın arkadaşlar. Sonra bakın başka buraya saldırmanıza gerek yok. Buralar önemli. Bakın bir de şurası var. Parietal bone var. Buraya yaparsanız ne olur? Şurası açılır. Açılırsa ne olur? Buradan beyni düşer. Beyni. Beyni düşer zaten olmayan küçük bir beyni var zaten onu biliyoruz ama olmayan beyni düşer şuradan. O yüzden size panteral yani bir ekip oluşturalım. Bazılarınız panteral bone'ye saldırsın. Bazılarınız ise işte bu, şimdi arkadaşlar 3 gruba ayıracağız. Birinci grup buruna saldıracak burun. Burunlara var bakın. Internasal suture ve norfosal suture. Bunlara saldırıyorsunuz. Bir de şurada var. Frontal nodus of Plaxila. Grup 1 buraya saldırıyor. Grup 2 göze saldıracak arkadaşlar. Grup 2 göz. Mesela ne var bakın özellikle arkadaşlar grup 2 orbital surface of orbital plate of frontal bone'ye saldırıyor. Ve ayrıca ikinci grupta diğer göz şeylerine saldırabilir. Mesela burası. Process of orbital bir şey yok buraya değil işte. Aldığınız göz kısmına grup 2. Grup 3'te diğer kısımlar işte beynini çıkarmak için olur. Yani diş kısmı olur. Grup 3'e biraz daha fazla yapacağız ki diğer şey yapalım ama grup 1 ve grup 2 gerçekten önemli arkadaşlar. Böylece uzaylıyı altabiliriz. Arkadaşlar bu önemlidir. Bunu da bilelim.